Fatma'nın yemek yiyecek parası yok. Her gün sadece kantinden verilen ücretsiz beyaz pirinç yiyebilir. Bir gün okul müdürü okulu tanıtmak için bir röportaj verir. Müdür gazetecileri okul kantininde gezdirip özgüvenle her öğrencinin besleyici yemekler alabileceğini söyler. Ancak tam o sırada gazeteciler kızın masasında sadece biraz beyaz pirinç ve biraz sebze suyu olduğunu görür. Müdür hemen kızın hasta olabileceğini ve bu yüzden sadece beyaz pirinç yediğini söyler. Fakat kız kantinde yalnızca beyaz pirincin ücretsiz olduğunu anlatır. Gazetecilerin sorgulayıcı bakışlarını görünce kız pirincin de ücretli olacağını sanır. Hemen cebindeki tüm parayı çıkarıp pirincin parasını ödemeye çalışır. Bu olayı gören herkes okulun öğrencilere değer vermediğini söyleyerek okulu eleştirir. Çünkü okul çok para kazanıyordur. Ama öğrenciler yemek bile yiyemiyordur. Kızın sözlerini duyan müdür şok olur ve neden maddi yardım başvurusu yapmadığını sorar. Bu soru kızı çok korkutur. Çünkü maddi yardım kotasının sadece belirli kişilere verildiğini ve bunu rapor etmeye cesaret edemediğini söyler. Bağışçılar çok öfkelenir. Çünkü yoksul öğrenciler için çok para bağışlamışlardır. Ama bu para birileri tarafından zimmete geçirilmiştir. O sırada muhabirin ilgisi masanın üzerindeki altın madalyaya kayar. Müdür madalyayı hemen tanır. Bu birinci sınıf savaş kahramanı madalyasıdır. Kız madalyanın dedesine ait olduğunu ve dedesinin gençliğinde savaşa katıldığını söyler. Durumu öğrenen müdür ve muhabir kıza saygı göstermek için eğilerek selam verirler. Kız hemen onların bunu yapmasına gerek olmadığını, ülkeyi korumanın herkesin görevi olduğunu söyler. Gazeteciler gider gitmez kız okuldan atılır.